Merhaba sevgili takipçilerim. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Mahassine bebeğinin babasız büyümesini istemediği için Nevin'le konuşmaya gitti. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dergi dünyasında bomba etkisi yaratan bir olay yaşandı. Son dönemlerin dikkat çeken oyuncularından Mahassine Merabet özel hayatıyla sürekli gündemde yer alıyor. İddialara göre Mahassine Merabet, ilişkisini gizli tuttuğu oyuncu sevgilisi Cenk Torun'un eşi Nevin Ursavaş'la buluşmaya gitti ve bebek konusunu konuştu. Oyuncu Mahassine Merabet'in uzun süredir birlikte olduğu Cenk Torun'dan bir bebeği olduğu öğrenildi. Ancak oyuncu, bu bebeğini babasız büyütmeye kararlı. Mahassine'nin bu amaçla Cenk Torun'un eşi Nevin Ursavaş'la görüştüğü ve aralarında ciddi bir konuşma geçtiği iddia ediliyor. Yakın çevresinden edinilen bilgiye göre Mahassine, "Bebeğimizin babasız kalmasını istemiyorum, bu nedenle bu konuyu Nevin Hanım'la çözmemiz gerekiyor," dediği iddia edildi. Bu görüşmenin ardından perde arkasında büyük bir tartışma başladı. Uzun süredir sevgili olan Mahassine Merabet ile Cenk Torun'un ilişkisi sosyal medyada yapılan bazı ipuçlarıyla dikkat çekti. Ancak ikili, magazin basınından her zaman uzak durmayı tercih etti. Ancak artık bu gizlilik ortadan kalkmış görünüyor. Çiftin özel hayatlarını gizleme çabalarına rağmen yakın dostları ve çevreleri bu ilişkiyi doğruluyor. Cenk Torun'un evli olması ve eşi Nevin Ursavaş'ın bu durumdan habersiz olması, hatta böyle bir görüşmenin gerçekleşmesi derginin gündemini bir anda sarstı. Olayın ortaya çıkmasının ardından Cenk Torun'un eşi Nevin Ursavaş henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak Mahassine'ye yakın kaynaklar, Nevin'in durumu öğrendiğinde büyük bir şok yaşadığını ve ilişkilerini kurtarmak için Mahassine'yle yüzleşmeye gittiğini söylüyor. Bir süredir ekranlarda sağlam bir yer edinen Mahassine Merabet kariyerinde yükselişte, ancak özel hayatındaki bu kaos onu zor günlere sürükledi. Son dizilerdeki başarılı performansıyla adından söz ettiren oyuncunun özel hayatındaki çalkantılı süreç de magazin basınının ilgi odağı.
Öte yandan Cenk Torun, yaşanan olayların ardından sosyal medya hesaplarını kapattı ve medyadan uzak durmaya başladı. Bu sessizlik, iddiaların gerçekliği konusunda şüpheleri artırırken, ünlü oyuncunun bu krizi nasıl aşacağı merak konusu. Son günlerde magazin dünyasında bomba etkisi yaratan bir olay yaşandı. Oyuncu Mahassine Merabet, özel hayatıyla yeniden gündemde. Uzun zamandır birlikte olduğu ve ilişkilerini gizli tutmayı tercih etti. Oyuncu Cenk Torun'un eşi Nevin Ursavaş'la sürpriz bir buluşma yaşadığı öğrenildi. Bu görüşmenin sebebi ise oldukça şaşırtıcı. Mahassine Merabet, bebeğinin babasız büyümesini istemediği için böylesine radikal bir karar almış ve Cenk Torun'un eşi Nevin Ursavaş'la görüşmeye gitmişti. Derginin kulislerden edindiği bilgiye göre, Mahassine bu görüşmede Nevin Hanım'a bebeğin babasının Cenk Torun oldu.